Ortaya oynadı. Ali fake'ine cevap aldı. Orada Murat'ın müdahalesi, korner. Orta yapıldı. Ali kafa vuruşu üstten dışarıya gitti. Korner kullanılacak. Temas var diyor hakem. Ali topun başında. Dışarıya çevirdi. Şenol şut. Hakem düdüğünü çaldı. Orta, kafa vuruşu ve gol. Mustafa golü atıyor. Tekrar aldı Murat. Yükseltmek istedi. Çağdaş'tan döndü. Geriye Çağdaş kazandı topu. Baktı arkadaşlarına, yükseltti. Tutku kafa vuruşu. Top dışarı gitti. Out. Şimdi Ali Osman. Uzun gönderildi. Top Şenol'da, ileriye çok iyi pas. Çok iyi geldi Gaziemir ama son anda Ali bitiremedi. Murat. Murat pası. Oradan çıkmaya çalışıyor Bornova. Çıkamadı. Çağdaş. Mustafa tekrar Çağdaş. En sağ açtı oyunu. Ferhat. Kaleye baktı. Aşırttı topu. Şut. Orada Mustafa son anda kale. Top Şenol'da. Şenol. Ortaya oynadı. Kader. Kader çok şık geçti rakibini. Topla gidiyor. üçe bir geldiler. Sol taraf oynadı Engin. Karşı karşıya kaleci. Çok iyi bir kurtarış. İşaret verildi. Murat. Yükseltti topu. Ali Osman kafa vuruşu. Mükemmel bir gol. Ali Osman attı.
Sağ tarafa oynadı. Ferhat. Çok iyi indirdi Çağdaş. Orada müdahale var. Şimdi Mustafa'da kaldı top. Tutku. Tutku baktı. Arkadaşlarına sağ tarafa Ali ile oynadı. Ali önüne aldı. Şutunu çekti. Az farklı. Ferhat. Çok iyi indirdi Çağdaş. Orada müdahale var. Şimdi Mustafa'da kaldı top. Tutku. Tutku baktı. Arkadaşlarına sağ tarafa Ali ile oynadı. Ali önüne aldı. Şutunu çekti. Az farkla dışarı gitti top. Şimdi oyunu başlattılar. Çağdaş. Verdi pasını. Sol tarafta Tutku. Aşırttı. Arka tarafa doğru. Geçmedi top. Ferhat uzaklardan vurdu. Direğin dibinden dışarı gitti top. Engin. Ergün'ü görmek istedi. Top biraz hızlı. Taç. Şimdi kullanıldı. Çağdaş. Çağdaş. Rakibine bir fake. Çağdaş şutu direkten döndü. Ergün'e çarpıp direkten döndü top. Orta yapıldı. Kalecide kaldı top. Şimdi eliyle uzun gönderdi. Ali. Ali aldı topu. Geriye şık bir pas. Çağdaş. Çok iyi pas. İçeride bomboş Tutku. Üstten dışarıya. Şimdi sağ tarafta Mustafa. Mustafa Gaziemir'de iki kişi arasından geçti. Mustafa üçüncü kişiyi de geçti. Pasını da verdi. Tutku vurdu. Yine dışarı attı. Sezgin İslamoğlu çok Mustafa. Ortaya Şenol'la oynadı. Şenol verdi pasını Ali. Çağdaş sağ taraf oynadı. İyi paslaşmalar. Çağdaş vurdu. Çizgide çıkardı. Bir şut daha Sezgin İslamoğlu. Bir şut daha yine. Orta yapıldı. Ali Osman kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Murat. Murat kazandı topu. İçeriye pas çok iyi. Ali Osman. Ali Şimdi Şenol'la hızlı geliyor Gaziemir. Ali. Ali çıkaramadı oradan. Şimdi kazandı topu Çağdaş. Bir fake. Şut Sezgin İslamoğlu. Dönen top Tutku ve gol.
Tutku. Ortaya oynadı Çağdaş. Top biraz hızlı. Alamadı topu. Şimdi ortada Kader. Kader şut, kaleci. Hasan. Hasan şimdi geçti rakibini. Hasan ikinci rakibini geçemedi. Mustafa kaptı topu. Çağdaş. Şimdi solda Tutku. Tutku iyi pas Çağdaş'a. Çağdaş şut, Sezgin İslamoğlu. Çok iyi çıkardı. Top dışarıya gitti, taç. Sezgin İslamoğlu. Topla çıktı. Verdi pasını Murat. Murat çok şık geçti rakibini. Şutunu çekti. Murat. Murat şutu. Şimdi kaleci ters bir hareket. Önünde kaldı Hasan'ın. Hasan şut. Son anda müdahale. Orta yapıldı. Ali Osman. Şimdi Ergün arka tarafa oynadı. Murat. Kader'le oynadı. Kader içeriye çevirdi. Murat vurdu. Top dışarıya gitti. Out.